Arkadaşlar şimdi drone'la görüntü alacağız yukarıdan. Kenan kardeşimiz drone'u ayarlıyor. Kalibrasyon ayarlarını yaptıktan sonra drone harekete geçecek. Pablo'yla yürüyüşe çıktık. Kenan, ben, Pablo ve Boçi, Lady, Paris. Pablo'nun görüntülerini yakaladı Kenan. Ondan sonra şimdi drone görüntüsüne geldi sıra. Drone görüntüsünü bana nasıl vereceksin? Telegram kullanıyor musun?
Şeyden, bir transferden atarım. Telegram'dan atarım.
Tamam, onu bana at da ben de bu videoya ben de ekleyeceğim arkadaşlar drone görüntüsünü. Drone görüntüsü benim de hoşuma gidiyor yukarıdan. Şimdi rüzgar da yok. Ya şu bayrakları değişeceğim. Bayrakları değişmedim. Bu hafta şimdi bayrak siparişini vereyim gelsin. Hemen onu diktireceğim terzide. Çünkü patlıyor bayraklar. Çok rüzgar esiyor arkadaşlar. Bu sene kaç tane bayrak gitti ya.
Demir var ya, demir kapı belki.
Uçmuyor mu? Burada helikopter pisti yapmıştım ben. Tam R. Demir onu etkiliyor mu kalibrasyonunu?
Demir bazen etkiliyor bunu abi.
Şimdi arkadaşlar burada yapmıştı ama hiç öyle bir şey görmedim ben. Şarjı var değil mi bunun şimdi?
Var var. Yedek bataryası da var abi.
Yani yolda şarjı biterse direkt aşağıya düşmüyor değil mi?
Yok yok. Geliyor.
Şarjı bitmeden eve geri geliyor.
Geliyor.
Burası onun konumu arkadaşlar. Kalkış konumu. Eğer bir şey olursa, bir sıkıntı olursa direkt konuma geri kendisi geliyormuş. Akıllı bir kuş. Ben aslında garajın boyası bittiği zaman tekrar bir drone görüntüsü alacağız. Garajı boyatacağız inşallah. Boyacıyla bir görüşeyim de ben. Önümüzdeki hafta inşallah. Pali. Kim bu? Hayır. Hayır.
Pablo'ya bak. Pablo gel oğlum. Pablo gel. Gel Pablo gel. Gel oğlum hadi gel. Hayır. Aferin oğluma benim. Ne oluyor ya? Bizim kafamıza düşmez değil mi?
Yok abi.
Abi ağaca girmedi değil mi abi?
Hı? Yok yok yukarıda ya. Aynen.
Ağaçtan bir arı sesi geliyor da.
Yok yok.
Ha, yukarıdaymış bayağı ya. Gözüm şey oldu. Bunu sen o şeye takamıyor musun? Orada takma yeri var.
Şuraya takarım da abi şimdi şey.
Şu baksana. Ha, çay kesenler oraya gitsene. O Gürcüler oraya bir gitsene.
Gürcüden.
Ha, Gürcüler orada kesiyor.
<laughs>
Allah aşkına bir gider ya bak. Gürcüler diyecek ki ne oluyor ama. Görüyor musun Gürcüleri?
Hı hı.
Bir git yanlarına bakayım. Adamlar çay kesmeye öyle bir dalmış ki hiç bakmıyorlar bile. Bak diyor yukarıda bir şey var. Ama bir tanesi polisi arıyor herhalde. Şimdi oradan tam böyle evi bir dolandır. Remzi abinin evinin oradan. Bu drone işi çok teferruatlı ya. Ben bunu yapamam. Değil mi Pablo?
Yuş. Aferin. Gelmiyor mu?
Batarya da az var da değişelim onu. Diğerini takayım.
Geri mi şarjlanır şimdi?
Hı hı. Neyse, burada bir görüntü var mı?
Pali. Pablo. O ne diyor lan Pablo? Cum.
Bir batarya takayım da.
Bataryayı takınca tekrar kalibrasyon falan yapacağım mı? Ne oldu oğlum? Pablo'nun göz rengi güneşte değişiyor sanki. Hayır Baron! <laughs> Baron yanındakilere dalacak. Drone'un yüzünden. Reyna ile Vurgun hazır ola geçti, bekliyorlar. Güzel. Al Capone'un kafesine doğru gitsene mi? O köşede Al Capone. Görüyor musun onu?
Şimdi bakacağım.
Reyna sen git kulübeye gir. Baron!
Sen de biraz.
Çok güzel görüntü oldu şimdi. Aşağı doğru in, al kafana doğru. Ha, şurada herhalde değil mi?
Hı hı.
Ha üstüne atacak bu. Gel buraya. Gel Pablo. Pablo buraya gel. Çık oradan. Ha oradan çık sen, öbür taraftan çık baba. Gel Pablo buraya. Aferin oğlum. Çık kapıyı kapat hemen ha. Hayır Pablo, hayır çabuk.
Sağ ol. Çok sağ ol. Kapatmaya başladım.
Ha?
Hoş geldiniz. Hoş bulduk abi. Şurası. Aşağısı.
Oo, ne kadar uzaktan alıyor ya. Orada ama burayı alıyor ya gene. Evet arkadaşlar, drone görüntüsünü buna ekleyebilirsek buna ekleyeceğiz bu videoya. Yukarıdan aşağıya bakalım güzel bir görüntü alabilmiş mi Kenan kardeşimiz? Göreceğiz. Şimdi o bulutlara girse türbülansa girer mi drone?
Bulutlara kadar çıkmaz abi.
He.
İrtifası kadar.
Ha, gidiyor şu an.
Bir de şu alttan bir tane daha alalım. Tam evi.
Çayırdan mı? Bizim çayırdan yukarı.
Hava da çok güzel ya. Bulutlara baksana. Yine mi bitiyor şarj?
İkisi de yarım da tabii.
Oo, çok... Drone görüntüsü çok güzel olacak herhalde. Baksana. Al Capone'a bir yaklaş ya. Bak o yatıyor Al Capone orada, bak bak yerde yatıyor Al Capone. Gördün mü onu?
Hı hı.
Tam ona doğru bir gitsene. Baron hayır. Al Capone uyuyor herhalde, hiç uyanmadı. Evet arkadaşlar, görüntüyü buna ekleyebilirsek ekleyeceğiz, ekleyemezsek onu ayrı yayınlayacağım. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.